Gökhan Zeybek, C H P'nin genel başkan yardımcılarından birisi. İmam o sıçrarsa cemaat yellenir. Merhum Süleyman Özışık'ın lafıdır bu. İmam yellenirse cemaat sıçrar. E tabi İmam Özgür Özel olunca e, Gökhan Zeybek'in sıçraması normal. Diyor ki arkadaş, İzmir'de çöp depolama alanlarının tamamı Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'ndan kapatıldı diyor. Allah Allah. Ya Murat Kurum böyle bir şey yapmaz. Murat Kurum bu tür işleri siyaset yapmak için yapmaz kardeşim. Yapmaz. E bu doğru mu? Hani sen Murat Kurum'u ben seni savunuruz da ama derler ki ya işte burada mesela bir tane dallama var. Serdar Demir diyor ki flash habere tıkladım, Gaffar Yakınca'yı dinleyeyim diye bu cıvık Hadi Özışık çıktı. E tamam Serdar, yani cıvıksam izleme kardeşim. Şimdi işte bu tür adamlar mesela bizim söylediklerimize cıvıklık olarak yorum yapıyorlar değil mi? O zaman sözü ben Cemil Tugay'a bırakayım. Cemil Tugay bakalım ne yapıyor? O da cıvıklık yapıyor mu Serdar'ın dediği gibi?
Yani dün bizim Genel Başkan Yardımcımız kendisine yanlış bilgi aktarılmış. Ben sabahleyin konuştum, kendisine ifade ettim. Bu alanın kapatılması e, bakanlık kararıyla değil, mahkeme kararıyla oldu. Tekrar açılması bakanlığın e, bize verdiği onayla oldu. E, burada bir e, yanlış bilgilendirme var.
Gökhan Zeybek sonra bu tweetini sildi. Ya utanma yok arkadaşlar. İftirayı at, gerisini getirme. Sonra baktın ki attığın iftiraymış, sil, özür dileme. Özür dileme erdeminde bulunma. Yani böyle bir şey olamaz yani. Ya sen bir halt ettin kardeşim orada. Özür dile ya. Çık özür dile. De ki kardeşim ben özür dilerim. Yanıltılmışım ya. Niye özür dilemiyorsun?